Evet, dakika kaç gol var mı programından herkese iyi akşamlar. Bu arada bir atak. Evet, şu an hangi maçı izlediğimizi bilmiyorsunuz. Her maç şifreli olduğu için tabii sizden gizli El Clasico'da Real Madrid Barcelona maçını izliyoruz. Şifreli değil mi? İzleyemiyorsunuz. Oh, çok iyi. Evet, bu arada atak Neymar attı. Neymar attı. Barça bir sıfır öne geçti. Nasıl attı? Bakın izlemiş kadar olacaksınız. Ceza sahasını düşünün. Şöyle ceza sahasını düşünün. Neymar şuradan geldi. Ramos, Pepe, Varane, Ümit Karan hepsi burada. Çok sade bir vuruşla şöyle vurdu. Kale direğinin şurasından böyle girdi. Siz de izlemiş kadar oldunuz. Başka yok. Şifre var. Evet. Bu arada sizden gelen tweetleri okuyacağım ben. <clears throat> Sayenizde Azerice öğrendim. Ay balam sizi ala... Evet. Hoş değil. Hiç hoş değil. Sayenizde Arapça öğrendim. Şaka şaka imamım ben. Allah belanızı versin şifreciler demiş. Hiç oluyor mu Mehmet Bey? Anlatmıyor olsak neyse, değil mi? Anlatıyoruz. Bir seyircimiz link at bari pampa demiş. Şakacı seni. Evet. Bir link buldum bari gelip reklamları kapatın demiş. İlginç. Evet. Link kırık çıktı, ne yapmalıyım demiş. Sevgili izleyici, link esnek bir yapıya sahip olabilir. Bu linkin kırık olduğu anlamına gelmez. Kaçıncı dakikada kaldıysanız söyleyin, yardımcı olmaya çalışalım. Evet. Golü görenler çıksın demiş. Kütahya'dan Mehmet. Messi atarsa haber verin demiş. Paraşütle inen olura tüm paramı bastım. Açılırsa ineceğim inşallah demiş. Her maçı niye şifreli yayınlıyorsunuz demiş. Yönetmen arkadaşım eğer bana yakın girerse gözümdeki dolar işaretini siz de görmüş olacaksınız. Bu arada, bu arada evet bir, evet çok tehlikeli bir yerden penaltı kullanacak Barça. Evet. Onlar penaltıyı kullanırken bizim bir V T R'miz olacak. Tek maçtan yatan adamın dramını izleyeceksiniz. Sonrasında buradayız. Olmayabiliriz. İyi akşamlar.
Efendim, tek maçtan yatan adamın evinde beraberiz. Bu maçta da böbreğini satarak Madrid'e basmış.
Böbreğimizi sattık, Madrid'e bastık. Bakın böbreği sat... Ama bak maçı izleyemiyoruz. Tüm dünya izliyor. Ben bir açtım, Cennet Mahallesi tekrar var. Böyle olmaz. Bu saçmalık olmaz. Şimdi benim iki kuponum var. Birinde Madrid, ötekinde Twente. Twente ne yaptı lan?
Şu an bilgim yok ama arkadaşlar
Şey de sor. Sahaya kedi girere oynadım ben. Kedi girmiş mi? Giren çıkan olmuş mu? Onu da bir sor.
maalesef e, Twente kaybetmiş.
Allah belanı versin, Allah seni kahretsin. Bana gelen sana gelsin ya. Hayatımı sen mahvettin, acımadın neler çektim. Kader seni de kör etsin.
Allah belanı versin. Allah seni.
Kesin mi?
E, kes, kesin efendim.
Ke- kesin mi? Net mi bilgi?
Evet.
Ya Allah bela, bunun tutması lazımdı. Bak bunu ben kırk beş kupondur tek maçtan yatıyorum. Buradan yetkililere soruyorum. Gusül nasıl alınıyordu onu bir söylesinler. Herhalde problem orada. Orada bir anlatırlarsa bir de öyle oynayalım. Bunun tutması lazım. Çünkü bak ben burada tek başıma bu tek göz odada bu kanepede kuponlarımla birlikte yatıyorum. Yani bu olmaz, acınacak haldeyiz ya. Elektrikler kesik benim normalde. Komşunun TEDAŞ şifresini aldım. Tabii öyle yapıyoruz. Şimdi bak ben İspanya Ligi çok gollü geçer, bol gollü geçer, iyi takımdır dedik. Onlar iyi takımlar dedik. Üst oynadık. La Liga bak anasını satayım. Bu kadar kötü futbol olur mu ya? Bu kadar az gol olur mu? Yazıklar olsun ya.
Peki efendim, sizi en çok yatıran takım hangisi?
Yatırmaktan da öte Twente.
Twente.
Twente bin dokuz yüz altmış beş yılında kupon yatırmak üzere kurulmuştur. Onların bir futbol gayesi yok. Onlar Allah belasını versin, herkesin kuponunu Twente yatırır. Twente'den başka olmaz yani. Bak, ama şimdi Madrid, bu Madrid kesin tutacak. Ben aradan bu parayı kurtarmışım.
Efendim Madrid'de e, Madrid'de kaybetmiş.
Yok ya, yalan söylüyorsun. O bitmemiştir. Bitmiş mi ki? Bit, kesin mi?
Efendim kaybetmiş. Evet.
Bitmiş mi? Bitti, bitti mi? Bitmiş mi? Allah belasını versin ya. Ya yeter ya, ben bırakıyorum, al ya. Al. Ben bu kuponları falan bırakıyorum. Yak bu kuponu, al.
Efendim, efendim sa- sakin olun.
Al al. Oğlum istemiyorum. Bak şunları alıyorsun. Bundan gidiyorsun.
Efendim,
Ben istemiyorum ya. Yeter, Allah belasını versin ya.
efendim sakin olun.
Yeter ya.
Röportaj yap.
Ya Allah sever, bir çıkar mısın? Lütfen çıkar mısın? Evimden çıkar mısın? Ben ben burada acımı yaşayacağım. Gider misin?
Efendim e, röportajı devam edemeyeceğiz.
Git ya.
E, herkese iyi akşamlar diliyorum.